Merhaba arkadaşlar.
Ve yapılandan da biz geri adım atacak herhangi bir yanlışımız yok dedi.
Ses geliyorsa kusura bakmayın, annem şey yapıyor. Bu arada arka planı değiştirdim arkadaşlar.
Zaten böyle bir yanlış olsaydı yola çıkmazdık diyerek yine işi hakaretle, küfürle vardırmadan kişilerle olan ilişki farklı bir kavramdır ama yapılan böyle bir gerekçe serginde yapılan yanlışların ortaya dökülmesi farklı bir kavramdır.
Lasbılss şeyi var, bir tane uygulaması var. Arkadaşlar burada bizim çok fazla paramız var. Buradan kıyafet istediğimizi alabiliyoruz. Ben saçı değiştirdim arkadaşlar. Ne yapacağım bilmiyorum.
Bunu kişiselleştirmenin bir anlamı yok.
Yani birkaç şey yapacağım.
Yapılması gerekeni sizler biliyorsunuz diyerekten bunun dışında bir diyeceğiniz yoksa beni aramayın diyerekten çok rahat siz bunları anlatabileceğinizi düşünüyorum ben.
Arkadaşlar lütfen beğenmezseniz yorumlara yazın. Hangi şeyi yapacağımı lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Bakın hiç yorum gelmiyor, like gelmiyor. Hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Ne olur artık bir şeyler yapın ya. Küserim sonra.
Hı hı.
Arkadaşlar küserim, kanalımı kapatırım ya. Şaka yaptım arkadaşlar, ben size bırakır mıyım hiç? Kanalımı kapatmam.
Hı hı.
Neyse arkadaşlar, yorumlara yazın.
Eğer zaten hukuki anlamda veya başka bir anlamda bir sıkıntı olduğunu eğer bizler düşünseydik mutlaka ben
Çok konuştum galiba. Yorumlara yazın lütfen hangi şeyi seçeceğimizi. Görüşürüz ve bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.